TOCA AİLESİ 2. BÖLÜM. Oh, sonunda kurtardık. Nefes alıyor artık. Çok mutluyum ya sonunda. Ama yine durumu çok kritik olduğu için ağır gözlemede saklamamız lazım. Evet. Bunları buraya koyalım. Hadi birazcık burada dursun. Ameliyat odasına hemen götürmek için ameliyat odasından götürmek için araba falan getir. Tamam, getiriyorum. Ne oldu doktor hanım? Ne oldu? Ne oldu? Kızımıza ne oldu? İyileşti mi? Evet. Çok mutluyum ki iyileşti. Ama durum birazcık kritik olduğu için ağır bakımı alacağız. Uf. <laughs> Görebilecek miyiz onu? Evet, diğer odaya aldıktan sonra görebileceksiniz maalesef ki. Tamam. Getirdim doktorum. Götürelim. Kızım, kızım hadi aç gözlerini lütfen. Her şey benim yüzümden oldu. Çok yakın gelmeyin. Odada bakarsınız. Tamam. Gidelim. İşte buraya alacağız. Bu odalar. Merhaba Cansun. <clears throat> Merhaba Melek Hanım. Biz çocuk odaları boş mu? Bir tane istiyorduk da. Tabii birim boş. Hemen ben hazırlayıp söyleyeceğim size. Bakalım. Bu oda dolu. Bu oda da dolu. İşte bu oda boş. Tamam, şimdi burada kullanılan şeyleri çöpe atayım.
Tamam. Zaten çarşaflar hepsi de yeni. Değişmeyeceğim. Tamam. Gidip söyleyeyim hemen. Evet, bir odamız boş. Hemen gidebilirsiniz. Ben aşağı iniyorum. Başka ameliyata gireceğim. Tabii doktor hanım. Ne oldu? Oda bulundu mu? Evet evet. Böyle gelin. Ben size şimdi odamı göstereyim. Siz burada bekleyin lütfen. İşte bu oda. İyi. Burada durabilir. Bunu çıkarayım. Tamam. Ben aşağı kata iniyorum. Ameliyat odasına siz bakarsınız değil mi? Evet tabii bakarım. Tamam o zaman ben hemen ineyim bari. Çok iş var. Tamam. Başka ameliyat olması gerekenler var. Uf, nerede kaldı bu doktor ya? Doktor hanım. Çocuklar buranı çok dağıtmayın lütfen. Sizin aşınız yapıldı. Tamam. Evet, çocuğunuz odasına yerleşti. Görebilir miyiz peki? Hala uyuyor ama çok isterseniz gelebilirsiniz. Evet çok istiyoruz. Evet çok istiyoruz. Tamam o zaman gelin benimle. İşte burada. Kızım. Canım kızım benim. Hadi kalk lütfen. Seni çok özledim. Bu arada neden olmuş? Boğulmaktan mı yoksa başka bir şey? Evet, ilk de başka bir şey olabilirdi ama boğulmadan olmuş. Çünkü çocuk bir saniyede bile artık çok fazla su içinde boğularak kalınca böyle oluyor bizi hep. Ama kollukları vardı. Onlar bir çocuğu koruyamayacak kadar minikler. Yani bence hiç onlara güvenmeyin. Hatta burada bir tane daha çocuk var. O da boğulmaktan şu an hasta. Nerede o görebilir miyiz? Tabii. İşte burada. Çok minik. Hatta onun kol şişmeleri daha büyüktü. Ama yine de boğulmuştu. Yani ona güvenmeyin. Siz kendiniz sokun ya da minik bir havuza girin. Çünkü hem büyük bir havuz hem de ki öyle minik kolluklarla o suya girilmez. Tamam, biz şimdi de bekleyelim. Odasını bekleyebilirsiniz. Tamam. Ben her dakikada bir gelip bakacağım ve aşısını da yapacağım.
Dermanları da vereceğim. Burada yemekler var. Uyandıktan sonra bana söyleyin, ben gidip vereceğim. Çünkü ameliyattan çıktıktan sonra yemek yemesi lazım. Tamam. Sonra ilaç atacağız. Tamam. Ben gidiyorum. Sonunda buraya geldi. Ameliyat bitti. Çok korktum kızımıza bir şey olacak diye. Ben de çok korktum. Hadi uyan artık kızımız. Orası da neyse? Anne, baba. Uyandı kızım. Biz buradayız, korkma. Anne ne oldu bana? Hiçbir şey, sadece bu oldu. Ama doktor ablalar seni iyileştirdi. Yok, artık sizi görebilirim. Hemen ben doktor hanıma haber verip geliyorum. Tamam, bekliyoruz. Doktor hanım, kızımız uyandı. Hemen geliyorum. İşisi da tamam. Hadi gidelim. Hadi bakalım minnoş kız. Azıcık uzan da yemeğini yedirelim. Sonra da bazı işlerimiz olacak seninle. Hadi kalk bakalım. Gel annenin kucağına ya da otur burada. Tam bekleyelim biz o zaman. İlk önce bir muayene edelim. Bakalım nasılsın bugünleri. İyisin sen. Şimdi yemeğini yedirelim. Buraya koyayım. Gel bakalım. Peynir sever misin? Şimdi ben sana çok güzel bir tost yapacağım. Bak mis gibi oldu değil mi? Evet.
Tamam. Şimdi bir şey daha yapmamız lazım. Ne yapacaksın? Dur hemen söylüyorum şimdi. İşte birazcık iğne vuracağız. Hiç acıtmayacak. Hayır istemiyorum anne. Kızım hiç acıtmayacak. Hadi gel kucağıma. Evet kızım hiç acıtmayacak. Bak eğer sen bunu yaparsan sana bir oyuncak vereceğim. Tamam mı? Ne oyuncağı? Yalan söylüyorsun. Hayır gerçekten oyuncak vereceğim. Tamam. Vermezsen küserim. Tamam vereceğim söz. Gel bakalım. Kolunu getireyim. Minnacık bir şey hiç acıtmayacak. Gördün mü hiç acıtmadı. Bitti bile. Evet hiç acıtmadı. Hadi oyuncağımı ver. Tamam hadi kızım gel. Gidelim oyuncağına doğru. Bak burada bir sürü oyuncak var. İstersen oyna, istersen de birini al. Çok güzel oyuncaklar var. Hepsini alabilir miyim? Hayır. Hepsini alamazsın. Neden? Ama ben o kadar iyi oldum. Ama başka çocuklar da var. Onlara da vermemiz gereken oyuncaklar var. Onlara da oyuncak vermemiz gerektiği için sadece bir tane. Tamam. Bunu mu alsam? Bunu mu? Bunu mu? Bunu mu? Hangisini alayım anne? Bence bu güzel, bunu al. Ama diğerleri yazık, onları da almak istiyorum. Tamam o zaman sen çok güzel bir, çok akıllı bir kız olduğu için sen iki tane alabilirsin. Tamam bu oyuncak da bende hiç yok. Bu da var bende. Hayır hayır yok. Bundan alacağım. Anne bunları alabilir miyim? Tamam kızım al. Al. Diğerleri de kalsın, başka çocuklara alsın. Tamam mı? Tamam burada oynayabilir miyim birazcık? Hayır olmaz kızım. Hadi gel eve gidelim. Tamam. Şimdi ben size ilaç vereceğim. Gündelik kolu verin lütfen. Tamam. Git baba kucağına. Ben hemen geliyorum. İşte bu ilaç. Günde bir tane verin. Bu ilaçlar bittikten sonra artık tam iyileşmiş olacak. Eğer yeni bir sorun yaşarsanız gelebilirsiniz. Tamam. Çok teşekkür ederiz doktor hanım. Bir şey değil. Borcumuz. Teşekkürler. Hadi kızım eve gidelim artık. Tamam.
Sonunda eve gelebildik. Her eşyaları yerine yerleştirdim ben. Sen de otur burada. <clears throat> Tamam. Anne ben oyun odama gideceğim. Oyuncaklarımı yerleştireceğim. Tamam gel. Yine oyuncaklarımı nereye deyin. Birazcık oynayayım ben oyuncaklarımı. Ben de eşyaları yerleştireyim ama. Tamam, her şeyi yerleştirdim. Üzerimi de değiştireyim. Hı. Kızım ben yemek yapıyorum. Gelip yersin, tamam mı? Tamam. Bir üstünü değiş böyle. Deniz kıyafetleriyle durma. Gel bakalım. Tamam. Şimdi oyna ama her yeri dağıtma, tamam mı? Tamam anne. Ben de yemek yapayım. Ne yemek yapsam? Tavuk yapayım. Kendimiz için, kızım için de başka bir şey yaparım. Tamam. Şimdi yanına bazı sebze falan da koyayım. Güzel olsun diye. Tamam, hemen fırına vereyim. Şimdi kızım için de mamasını yapayım. Kendimiz için de tabak alayım. Bardak. Uf, ben hemen masamı hazırlayayım. Tamam, masa da hazır. Mis gibi de koktu. Hadi gel yemek yemeyelim. Tamam, hemen geliyorum. Mis gibi kokmuş ya. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Kızım hadi gel.